Merhaba kitap sever dostlar. Aslında çok önceden bitirdim ama bir türlü videosunu çekemedim. Lisa Gardner'ın Kusursuz Tuzak adlı kitabını e, kitabından bahsetmeye çalışacağım. Şimdi kitabın konusu bu sefer daha önceki videolardaki gibi böyle şeyden e, karakterlerden falan uzun uzadıya bahsetmeyeceğim. Kitabın konusu kendisine Dinçara diyen bir çocuk tacizcisi var burada. Tacizci bir katil. E, onun işte yaşadıkları, onun mağdurlarının yaşadıkları ve onu yakalamaya çalışanların hani onu yakalamaya çalışırkenki ve onun dışında özel hayatları. Yani çok fazla böyle şey e, konular var öyle söyleyeyim. Hani kişilerin e, karakter analizleri işte hayatları farklı şekilde anlatılmış. Yani e, katilimizin nasıl bu arada? Mesela şu anda hani kitapta Dinçara dediğimiz adam kendine neden Dinçara diyor? Ondan bahsedeyim. Çünkü bu bir örümcek hayranı. Kendini de örümceğe benzetiyor zaten. Bu yüzden de kendine böyle bir lakap koyuyor. Adı bu değil, lakabı bu, Dinçara diyor. Onu tanıyanlar bu şekilde biliyorlar, tanıyorlar isminden. Ee, işte küçük çocukları kaçırıyor. Ondan sonra işte hayat kadınlarını çalıştırıyor. Bu şekilde para kazanıyor. Bu tabii geçim var. Ondan sonra da çocukları öldürüyor. Ya da işte kadınları da öldürebiliyor. Ee, ama esas şey bu, bu çocuk normalde aslında bir mağdur. Dinçara dediğimiz bu tacizci katil olan Dinçara bir mağdur. Onu başka birisi kaçırmış çocukken. Bu Dinçara onu öldürüyor. Daha sonra bir örümcekle birlikte öldürüyorlar. Örümceği de yani üstüne atıyor. Daha sonra kendisi de öldürüyor. Bir yandan örümcek onu ısırarak öldürüyor. İşte zehrini akıtıyor. Bir yandan bu Dinçara. Sonra kendini işte bu örümcekten yardım ettiği için örümcekleri dost ediniyor. Sürekli böyle evinde örümcek bulunduruyor. Yani bir sürü hani yüzlerce belki daha fazla örümcek bulunduruyor. Ee, kendini zaten örümceğe benzetmek için böyle kafasına dövme falan yapıyor göz, göz şeklinde olsun diye. Ee, bu daha önce kaçırılıyor. İşte onun mağduruyken işte onu öldürüyor. Onun yerine geçiyor. Bu sefer bu aynı şeyleri yapmaya başlıyor. Şimdi ana fikir olarak da kitabın işte çocuklarımıza sahip çıkalım. Ana fikir olabilir. Sanal ortamda çocukların yaptıklarını kontrol edelim. Buna dikkat edelim. İşte kısıtlayalım. Artık ne derseniz buna yasaklayalım. Hani gerçi pardon kamera sallandı. Gerçi bu devirde yasak olmaz ama en azından kontrol edilebilir. Daha dikkat edilebilir yani. Bunun dışında ana fikir olarak şu da düşünülebilir diyorum. Hani mağdur olmuş insanlara farklıymış gibi davranmayalım. Hani şimdi mesela daha sonra bu Dinçara'nın mağdur ettiği çocuklardan biri son anda işte kaçıyor. Daha doğrusu kaçamıyor. Her zaman kontrolün altında tutuyor bu. Bu bayağı da zeki birisi. Bir kadının yanına gidiyor. Daha sonra bu çocuk hani kurtarılıyor bir şekilde ama tabii ki bayağı bir mağdur oluyor. İşte okula gidiyor. Kötü şekilde muamele ediliyor. Hani sınıf arkadaşlarına yani zorbalığa uğruyor. Bu okul zorbalığı, akran zorbalığı diyelim. Ee, bu yaşadığı mağduriyet e, sürekli dalga konusu oluyor. Başka okula veriliyor ama e, işte ailesi mesela şey yaptığı zaman hani ne zaman düzelecek acaba diye sanki bir işte hastalık bulaşmış da tedavisi şeymiş gibi sürekli bir eski günlere dönecek miyiz? Hani e, ve bu psikolojide çocuğun şeyini bozuyor.
E, daha sonra bu çocukta da böyle bir hani kitapta böyle bir şeyden bahsedilmiyor da bir, bir kıpırtı oluyor ama hani sonunda bahsedilmiyor derken bahsediliyor tabii ki ama hani çocuk kötü mü olur iyi mi olur bu belli değil. Hani kitapta bu tarz şeylerden bahsediyor. Ana fikir olarak da bunu söyleyebilirim. Ee, işte Lisa Gardner'ın daha sonra kitaplarına bakayım dedim. Çünkü bende biraz böyle şey var. Bir kitap alıyorum okuyorum ama serisi var mıydı yok muydu hiç dikkat etmiyorum açıkçası. Belki bir bunu e, kitap okumada kusur olarak nitelendirebiliriz ama e, dikkat etmiyorum. O an böyle çünkü bilmiyorum da araştırma yaparak kitap almayı sevmedim, daha önce söylemiştim. Görüyorum böyle kitabı. Polisiyedir, fantastiktir. Özellikle böyle konularda hemen alıyorum böyle görür görmez. Hani bir araştırma yapmıyorum. Ama meğerse bunlar bir seriymiş. Daha önceden işte e, Saklambaç kitabını okumuştum. Şimdi Kusursuz e, Tuzak kitabını okudum. Şimdi Lisa Gardner e, üçe ayrılmıştık abi. Evet, üçe ayrıldık. Burada yazdım zaten. Şimdi Dedektif D D Warren serisi varmış. İşte birincisi Alone'muş, tek başına. İngilizce'de yazdım bu arada, şöyle araştırdım bayağı bir. Bazı kitapların Türkçesi yok. Artık çevrilmedi mi bilmiyorum, anlamadım ama bazı kitaplar var, bazıları yok. E, Alone tek başına. İşte Hide Saklambaç ki ben bunu okudum ilk olarak. Mesela Alone birincisiymiş. Bari en azından burada ikinciyi okumuşum. The Neighbor var ama sessiz çığlık diye çevirmiş. Hani komşu. Live to Tell, işte anlatmak için yaşa. E, Love You More. Bu Love You More D D Warren serisinin beşinci kitabı ama Tessa Leoni serisinin de birinci kitabı. Tess, demek ki böyle arada bir geçiş olmuş burada. Bu da kızım için son kez diye çevrilmiş. The Seventh Month. Mesela bunların Türkçesi Catch Me, son yüzleşme. Fear Nothing. E, Three Truths and a Lie. Mesela bunun da Türkçesi yoktu. Find Her. Kimsin sen de. Look for Me yok mesela. The Guy Who Died Twice. Never Tell. When You See Me. Mesela bunların bazı işte Türkçesi yok. Gördünüz zaten, yazmadım. Ee, onun dışında şöyle çıkartayım. İşte Tessa Leoni serisi Love You More. Kızım için son kez. Touch and Go. Özür dilerim ya, salladım kamerayı. Touch and Go, affet ama unutma. Crash and Burn. Mesela bunun da yok. Demek ki çevrilmiş. Hani zaten şöyle bir şey oldu. İyi ki de hani seri şey yaptık ama zaten serinin bazı kitapları yok. Serisi olmayan bağımsız kitaplar. The Other Daughter diye bin dokuz yüz doksan beş. The Survivors Club iki bin üç. Ee, yani benim bulabildiğim bunlar. Başka kitapları varsa bilmiyorum ama Lisa Gardner bu şekilde sıralanmış. Birkaç araştırma yaptım. Ee, kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hani kitabında bir sefer çok böyle hem spoiler vermek istemedim. Ufaktan ver, <laughs> vermiş de olabilirim ama hani elimde geleceğini kitap, girmek istemedim. Karakterlerden bahsetmedim bu sefer. Tamamen kitabın konusu, ana fikri. Polisiye bir kitap zaten, bu listeden de belli. Ayrıca bulabildiğim listesini de yaptım Lisa Gardner'ın. Merak ettiğiniz sorular olursa ya da e, kitap hakkında konuşmak isterseniz e, yorum yapabilirsiniz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.